Merhaba, Algoritmik Trade Nasıl Geliştirilir eğitim serisine tekrardan hoş geldiniz. Bugün 9. dersimizde fxDreema'nın ana ekran menülerini inceliyor olacağız. Yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle üstte bulunan bu kısımda menülerimiz var. Haliyle bir login ve logout kısmı var. Bir de aşağıda 2-3 tane daha bilgi içeren yer var. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Aslında bizim en çok kullanacağımız ve işimizin gerçekleştireceğimiz yer de algolarımızı yaptığımız Builder ekranı. Buraya bastığımızda bize bir sonraki ders anlatacağım geliştirmelerimizi yaptığımız ana platform ekranı açılacak. Tekrardan buraya geldiğimizde ana ekrana burada yavaş yavaş gidelim. Şimdi Converter'da aslında bazı arkadaşların ihtiyaçlarını gidermek amacıyla MQL4'ten MQL5'e convert etmek için kodu buraya input verip output alabiliyorsunuz. Bu kısım için üyelik gerekiyor. Üye olmadığınız zaman bu kısmı açmıyor. Bunu bilgilendirmek isterim. Purchase kısmında ise satın alma bilgilerinin olduğu ve ne kadar süreli yapılacağı kısmı var. İşte 12 ay ne kadar bir ay, burada bunları görebileceksiniz. Aslında benim en çok ilgilendiğim How to Introduction kısımları fxDreema'nın genel manada nasıl bir yapıda, nasıl kullanılacağı örneklerin anlatıldığı kısımlar. Örneğin mesela işte buy when there is no trade dediği zaman ne işe yaradığını, içerik, burada bilgilerle, örneklerle, atıyorum Heikin Ashi'yi nasıl kullandığının örneğiyle gibi veya AND Logic'ini nasıl anlattığı gibi burada aslında temel bilgilerin birçoğunu bulabilirsiniz. Tabii ilk etapta bunları kurgulamak yani fxDreema'ya alışmadan kolay değil. Bunu da ilerleyen derslerimizde özellikle blok mantığını, işte birbirinin ilişkisinin kurulması, nasıl bir yapıyla yapılacağını temel olarak yazdığımız zaman çok çok daha iyi anlayacaksınız. Ama burada birçok or logic'inden tutun da birçok ihtiyacınız olan bilgiyi bulabileceksiniz ki çok da güzel bir özelliği var. Burayı tutup sağ klik kopya dediğinizde örneğin yapalım. Geldik YouTube algomuza, paste'ledik. Bakın kodu aldık. Ne kadar basit. Muhteşem. Hemen bunu silelim. Çünkü hala hazırda daha yazılıma başlamadık. Peki. How to kısmından sonra Introductions kısmı var ki burada da fxDreema'nın ne olduğu, neleri içerdiği, basic rule'larını, scripts'in ne olduğunu, chart objelerin ne olduğunu, data types'ları ki bunları biz de anlatacağız. Crossover'lar, looping'ler olabildiğince aslında bilgi içermekte. Yerleri belli. Dil probleminiz varsa da bakın olabilir, olmaz demiyorum. Fakat çok da güzel bir durum var. Bunu mutlaka fxDreema'yı benim tavsiyem Chrome'da kullanmanız.
Bu noktada çok basit. Bakın. Hiç de fena değil, değil mi? Tabii ki genel manada Türkçe bu çevirimleri mükemmel diyemeyeceğim ama işinizi de görür. Hiç bence yabana atılacak bir durumda değil. Hemen İngilizceye dönelim. Diğer taraftan menülerimize devam ettiğimizde forum kısmımız var ki burası apayrı bir dünyadır. Burayı belki ayrı bir session'da anlatmak gerekir ama genel manada tüm sorularınızı alt başlıklarla, search ile bulabileceğiniz, ciddi manada user'ın olduğu, yaklaşık 38 bin user'ın olduğu, halihazırda bakın 29 online user var. Yaklaşık 10 bin civarı da topics'in başlığın olduğu, 48 bin tane postun yapıldığı, ihtiyacınız olabilecek her türlü soruya cevabın verildiği ve az önce yaptığımız gibi kodu da çok rahatlıkla kopyalayabileceğiniz bir platform. fxDreema'ya dönelim. Hemen şuradan dönelim. Şimdi bu noktadan sonra şurada çok da kimsenin ilgilenmediği bir yer var. Burada da bu arada görüyorsunuz kişilerin, kullanan kişilerin ne kadar memnun olduğunu yazan notlar var. Ki benim açımdan da şahsen o. Şimdi burada bir term of use deyip burada aslında kullanımla ilgili şartnameleri anlatıyor. Çok bilmenize gerektiren bir şey yok. About dediğinizde de aslında fxDreema'yı yapan arkadaşın resmini ve onunla ilgili bilgiyi alıyoruz. Arkadaşımız Bulgaristanlı Radoslav adında bir arkadaş ve zamanında 2011 yılında yapıyor ve o günden bugüne de aktif olarak kullanılmakta ve bayağı da bir kullanıcısı var. Son olarak belki anlatmamız gereken, genel manada da benim de birkaç defa kullanma ihtiyacım olduğunda kullandım. Direkt adminle mail atabiliyorsunuz konu hakkında ve size gerçekten cevap dönüyorlar support'a. Sorunlarınız kayıtla ilgili olabilir. Atıyorum bir başlıkla ilgili sorularınızı sorabiliyorsunuz. Genel manada fxDreema'nın ana ekranındaki menüler bu şekilde. Unutmayalım ki gelecek algoritmik trade'de.